Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en hızlı temizlenebilen tüfeği sekiz yüz on sekiz A bir ile birlikteyiz. Bu ünvanı kazanmasındaki sebep birincisi makuta sistemi tek tuş ile ikiye ayrılabilmesi, ikincisi ise gaz odasının ve piston yatağının kolay ulaşılabilir bir yerde konumlandırılmasıdır. Av tüfeklerindeki yaşanan en büyük sorunlardan bir tanesi bakımsızlıktır. Bunun da asıl sebebi ise bakım ve temizliğin zor olmasıdır. sekiz yüz on sekiz A birdeki geliştirilen piston yatağı ve namlu grubu bunun tamamen önüne geçmektedir. Birazdan sekiz yüz on sekiz A birin ne kadar hızlı ve kolay bir şekilde temizlenebildiğini beraber izleyeceğiz. Öncelikle her zamanki gibi, e, emniyet tuşumuzu aktif edeceğiz. Seyfi alacağız. İkincisi şarjörümüzü çıkartacağız. Üçüncüsü ise herkesin bildiği makuta sistemimizi devre dışı bırakacağız. Şu an tüfeğimiz sökülebilir konumda. Gez ve arpacığımızı kapatalım her zamanki gibi. Bunlar tüfeğin dışında olduğu için zarar görebilir. Bunları kapatalım. Detay alalım lütfen. Sizin de görebileceğiniz üzere piston burada. Şöyle çevireceğim. Pistonumuzu çıkartıyoruz. Kutu içeriğimize çıkan harbi takımımızda üç adet harbi fırçası ve harbi çubuğumuz bulunmakta. Öncelikle yapmamız gereken şey harbi çubuklarını montaj etmek. Namludan başlıyoruz. Sarı fırçamızla başlayalım. <clears throat> Namlumuzu temizlerken namlunun ucundan içeriye doğru yapıyoruz. Tel fırçamızı değiştireceğiz. Plastik tel fırçamıza geçeceğiz. Namluyu aynı şekilde. Evet arkadaşlar, namlu temizliğimiz başarılı. Ee, sıra piston yatağı. Evet, buradaki sekiz yüz on sekiz A birin en büyük avantajlarından bir tanesi piston yatağının temizliği sadece şu şekilde olması. Buradaki deliğimizi alalım. Burada içine sokunca döndüreceğiz. Evet arkadaşlar, piston yatağını da yeterince temizlediğimize göre harbi işimiz bitti. Sıra pistonumuzda. Alkanarms'ın kutu içerisinde olan bez ile öncelikle yağ sökücü sprey pistonun ucuna sıkıyoruz.
Sonrasında bezimizi kullanarak pistonun ucunu tamamen siliyoruz. Temizleme işlemi başarılı. Kutu içerimizde bulunan e, tüfeklere özel olarak materyaller ile üretilen yağımızı alıyoruz. Sadece birkaç damla pistonun sekmanın ucuna damlatarak onu da sadece kabasını almak için ve yaymak için kullanıyoruz. Arkadaşlar namlumuzu, pistonumuzu ve piston yatağımızı tamamen temizledik. Namlu ile alakalı temizlik işlemimiz kalmamış bulunmakta. Şimdi tüfeğimizi tekrar birleştireceğiz. Yağımızı alıyoruz. Çok hafif bir şekilde mekanizmamızı geri aldık. Gördüğünüz gibi beş ayak döner kafamız burada. Buradan yağın yayılmasını bekliyorum. Ve sonra kenarlara yağı aktarıyorum. Bu düz yüzeyde kalmayacak. Yan taraflara yağları aktaracağız arkadaşlar. Şu an tüfeğimiz tekrar atışa hazır konuma geldi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sekiz yüz on sekiz A birin temizliğinin ne kadar kolay ve basit olduğunu beraber deneyimledik. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. E, temizlik kolay olduğu için video da kısa oldu. E, haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.